Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Bu sefer arkadaşımla oynuyorum. Angry Doruk. Arkadaşım Doruk. Ses ver Doruk.
Merhaba.
Merhaba dedi. Gel Doruk, aşağı inelim. Angry Doruk gel artık. Beta. Heh, kapıyı kapat ha. Tamam, ben kapattım. Gel bak şimdi. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir şey yapacağız ama ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşım ilk defa şeye çıkacak YouTube'a. O yüzden çok heyecanlıyız. Doruk gel at evcilleştirelim. Arkadaşlar biz at evcilleştirirken size bir şey diyeceğim. Lütfen abone olup kanalı beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Doruk atı aldım. Koydum. Ya nerede büyük at? Ya koyduklarımın hiçbir büyük at değildi arkadaşlar. Sevdi beni. Gri olan beni sevdi, elleme onu. Arkadaşlar ben çandan zırh çaldım. Hemen at zırhı alalım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar eğri de alalım. Neyin yerine alalım? Bunun yerine. Atım nerede? At. Atım yok. Atım. Arkadaşlar atım bu muydu? Evet sanırım bu. Doruk ben atımı yaptım.
Tamam.
Arkadaşlar ben atımı yaptım.
Ben de yaptım.
Bir de Doruk bak.
Nasıl evcilleştirdim?
Bak gittim Doruk. Açmadan gittim bak. Şimdi de geldim açmadan. Bak. Önüne bak Doruk. Aa, bir dakika. Bak açmadan gittim. Doruk görüyorsun değil mi? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın şimdi burada kapı falan yok. Açmıyorum. Arkadaşlar bakın şimdi. Geçiyorum. Bir daha geçiyorum. Arkadaşlar bu hareketi yapmak için çok uğraştım. Lütfen abone olup kanalı beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Doruk atına zırh koy.
Koyacağım. Envanterimi açtım.
Hangisi senin atın? Bende zırh var, atıyorum.
Şimdi demir zırh koyacağım.
He, bende elmas var.
Bir de eğer nerede?
Bebekleri öldürdüm, bebek atları. Sen hallet, ben de bebek atları öldüreyim.
Ben de bu benimki.
Hangisi senin atın? Bindiğin at mı?
Hı hı.
O zaman bay bay at. Bay bay. Sana da bay bay. Sana da. Atını bırak. Diğer atları öldürelim Doruk. Arkadaşlar diğer atları öldürürken şey yapın, siz de abone olun. Dediğim gibi arkadaşlar bu bizim için çok ama çok önemli. Değil mi Doruk?
Evet.
Atları yaptık mı Doruk? Gel hadi gidelim.
Ben atlayamıyorum kapıyı açmadan.
Evet. Neden bilmiyorum. Doruk hapsoldum, yardım et. Doruk.
Efendim.
Arkadaşlar hapsoldum, yardım edin. Şaka yaptım, uçabilirim. Ama hayatta kalmada hapsoldum sayın. Doruk hapsoldum.
Nereye?
Buradayım, arkandayım. Doruk etiketime bakar mısın, isim etiketime?
Yanındayım.
Yo değilsin. Çok fena kasıyor yine herhalde. Bir dakika, internetim full. Asıl ben senin yanındayım. Allah, bir anda ışınlandın. Doruk beni kurtar, imdat. Ya tamam, kırma kırma kırma. Kırma. Aman boş ver, kır artık şunu. Ama hepsini değil, bu kadarını. Aa aldın mı? Ya Doruk ne yapıyorsun? Aman boş ver, yok edeyim şunu. Doruk ve arkadaşlar bugün köpek adam hapishanesi yapacağız değil mi Doruk?
Evet.
Arkadaşlar Doruk bir dur. Arkadaşlar bakın. Doruk dur bir. Olduğun yerde dur. Arkadaşlar görüyor musunuz? Doruk'un beyni yok. Neredesin Doruk? Çok hızlısın.
Geziyorum ki ben. Olduğum yerde duruyorum şu an.
Doruk neden beynin yok? Ya sen de bana şey yap. Beynime bak. Benim beynim var mı?
Hı?
Gir içime, beynim var mı diye bak. Sen eğilme. Eğilmeden bak. Aa sen eğilsene be. Eğil. Eğil. <laughs> Tamam. Hadi sen bana bak şimdi. Arkadaşlar çok komik gözükmüyor muydu? Ya Doruk böyle kıyafet mi olur ya? Biraz değiştir şu kıyafetini. Arkadaşlar ben de 2 saniye Doruk üstümde dururken kıyafetimi değiştireceğim. Ama sihir gibi yapacağım arkadaşlar. Doruk bir dakika. Oyun kasıyor, bir dakika Doruk. Çok fena kastı oyun. Hadi Doruk çık üstümden ya.
Doruk ne oldu? Kim davet attı?
Birisi davet etmedi. Dış görünüşü değiştirince de öyle ses geliyor.
Hadi hadi çık artık ay üstümden.
Ha?
Üstümden çıkar mısın?
Çıktım.
Yo çıkmadın.
Ben bir tane heykelin tepesindeyim.
Neyin heykel mi? Tahmin edeyim Kapkapçina. Tung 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 sahur mu Kapkapçina asasina mı?
Ne olduğunu bilmiyorum ki.
Rengi ne? Kahverengi mi?
Beyaz.
Kız mı? He, muz olan mı? Muz olan mı?
Hı?
Bu muz olan mı?
Hayır. Elinde kılıç tutuyor iki tane.
Ha tamam geldim. En sevdiğimin üstündesin. Bunun adı Kapkapçina Assassino. Şu an beni görüyor musun? Ben seni görüyorum. Arkandayım. Önüne çıkan şeylerimi görüyor mu? Arkadaşlar çok komik değil mi?
Ben seni aşağıda görüyorum.
Ben de seni yukarıda... Ya dur gel şunun üstüne.
Neyin?
Üstümde de durduğun şeyin. Gel artık. Ya yanındayım. Arkadaşlar beni görmüyor. Doruk. Buradayım buradayım, takip et.
Seni burada görüyorum ben.
Yo evet buradasın. Buradayım işte, zıplıyorum. Doruk.
Hı.
Sana bir şey göstereceğim. Bir dakika dur ya. Ne gösterecektim? Doruk neden yukarıdasın? Gel hadi şuna bakalım.
Yukarıda değilim, aşağıdayım.
Ya nasıl aşağıdasın? Ya bu ne? Oha. Neredesin be? İsim etiketin gözükmüyor. Allah buradaymışsın. Ödüm patladı. Bir anda arkada olunca.
Sana bakıyorum.
Doruk gel atlarımızla keşife çıkalım.
Hı, buradasın.
Doruk seninki çiftten atlayamıyor. Buradan bile atlar benimki. Bir dakika. Bakın arkadaşlar gördünüz değil mi? Oradan bile atladı. Doruk atına biner misin artık?
Neye patladı?
Atına bin Doruk.
Bin çıkmıyor ki. Bin, bin, bin.
Ya Bim neden yazacak?
Daha başladı.
Bim'e gitmedin ki.
Hı?
Bim'e gitmedin ki. Aga gel Nether'a gidelim.
Binemiyorum ama ben.
Ama bir dakika binme o zaman, bir dakika. İn, ben de ineceğim zaten, bir dakika dur. Kırılmaz blok muydu, dur. End'e gitmek için lazım olan blok hangisiydi?
Burada end portalı var ki.
End'e git. Aa, Nether'a.
Obsidian bir de çakmak.
Obsidian. O. O P nerede P? O. Obsidian çıkmadı. Sen yazsana bir ya. Çakmayı ben aldım. Sen de şeyi al Doruk. Olur mu?
Olur.
Hemen çakmak aldım ben çakmağı. Ben de şu an.
Ben de açtım. Envanteri obsidian aldım.
Neredesin sen?
Hı?
Neredesin diyorum. Ha, önümdesin. Koy bakalım. Ya Doruk küçük oldu ya bu.
Bir blok küçük yapmışım.
Hah, yapıyorum. Hadi gidelim. Sen gittin mi? Arkadaşlar End'e gittik. Ay Nether'a. Arkadaşlar giriyoruz. Nether'a bayağıdır gitmiyoruz. Ay End'e. Ya arkadaşlar ben şunu karıştırıp duruyorum değil mi Doruk ya?
Hı?
End'le Nether'ı karıştırıp duruyorum değil mi ya dedim.
Evet.
Aa Doruk geri gidiyordum. Neredesin?
Ben daha gelmedim.
Oha her yer yanıyor Doruk. Burada fena bir savaş çıkmış. Işınlan bana. Hatta dur ben seni ışınlayayım.
Seni görüyorum ki ben.
Neredesin o zaman?
Yanındayım.
Yo değilsin. Ha. Gel kazalım. Onları buraya hapsedeceğiz, tamam mı?
Onlara elmas falan filan vereceğiz, atacağız. Biliyorsun değil mi onu? Arkadaşlar siz biliyorsunuzdur. Arkadaşım da biliyor. Arkadaşımla biz bunu arada bir yapıyoruz. Hadi Doruk at onları at. Bir dakika dur itelim. Al. Al al çukur. Aa biri gitti. Daha var 2-3 tane daha koyacağız. İtiyorum ve umurları değil. Mert. Ay Doruk it. Onu it sana geleni. Seni sıkıştırdım.
Ben de kaçıyorum.
Bak öldürürüm, gel buraya. Ya hadi. İteceğim seni. Ya Doruk bu nasip değilmiş. Bay bay. Öldürdüm. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın ve bay bay.